Herkese merhaba arkadaşlar. theKuzens YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Furkan.
Ben Oğuzhan. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.
Kesinlikle arkadaşlar, bu çok önemli. Bugün yeni bir form deneyeceğiz. Koop sezon yapacağız. Birinci lige yükselmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Aynen arkadaşlar, bugün Koop sezonda birlikteyiz, karşınızdayız. 5. Ligden başlıyoruz gördüğünüz gibi. Kademe kademe başarılı sonuçlar alıp 1. Lige çıkmayı planlıyoruz. İlk defa çekeceğiz bunu. Bakalım
Bizim için çok basit olacak bence.
nasıl bir maçlar bizi bekliyor. Kuzen, takımı nasıl yapalım? Takımı bence rastgele yapalım. Ya her maç değişiriz ya da 2-3 maç oynayıp değişebiliriz yani.
Kuzen,
Rastgele bir takımdan oynayalım bence.
samimice sana bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
İlk maçı güçlü bir takım alalım.
Hı.
Uzun zamandır ilk defa bir normal takımla oynayacağız. Bir güzel ilk takımımızı seçelim.
Tamam.
Ondan sonra ne gelirse yaparız.
Tamam o zaman kimi alalım?
Bizim için de bir ısınma olur, anladın mı? Uzun zamandır çünkü Ultimate Team'den çıktık ilk defa.
Aynen. Evet.
Bir kendimize gelelim. Arkadaşlar bu arada çekilişimiz kayıtları hala devam ediyor.
Evet.
Lütfen abone ol tuşuna basalım ve biz de çekiliş yapma zamanımız gelsin ve çekilişimizi başlatalım.
Aynen.
Size çıkmaz demeyin. Size de çıkabilir. Biz her şeyi paylaşacağız.
Aynen öyle.
Canlı yayında girmek isteyen girer, bakmak isteyen bakar. Adreslerine postalayacağız kazananın.
Aynen. Hani kimi alıyoruz?
Şimdiden devam edin.
Başlayalım hadi. Uzatmadan.
Seç istediğin bir takımı, sen seç.
Paris'ten başlayalım o zaman ya. Evet, eski günlerdeki gibi.
Paris'ten başlayalım. Bam bam bam.
Ligimizin ilk maçı Bal Ligi'nden geldik buraya. <laughs>
Hayırlı uğurlu olsun.
Süper Lig'e doğru çıkacağız.
Oğlum kamera bile bir değişik lan.
Değişik geldi değil mi?
Çok değişik geldi. Alışamadım.
O niye böyle yapıyor?
Kes! Kaçtım.
Offside.
Offside son anda attın. Geç attın.
Allah Allah.
Ne oldu kanka?
Takıldı makıldı ama.
Baskılı.
Ben kırmızı değil mi? Aynen.
Sakin. Bunlar bizim için çocuk oyuncağı olması lazım.
Alırız her türlü.
Sen de. İyi başladık mı desem, ne desem.
Ben şöyle koşuyorum. Aldım topu, at önüme doğru. Aynen öyle.
Al.
Neymar'la.
Kes.
Nasıl bir kesti onu ya. Yalnızsın. Yalnız kurt. Çok güzel bir gol.
Bum.
İlk golümüz geldi Mbappe ile.
Bum.
Ters ayağıyla bir de vurdu. Kuzen lak diye oturttun topu be.
Kanka bu bizim işimiz biliyorsun.
Tam böyle oturdu top.
Of.
Gel. Ah be.
Verratti. Penaltı.
Penaltı. Penaltı.
Penaltı, hakem bizden yana. Topun başında Neymar.
Hadi yasla, acıma.
Haydi bakalım. Neymar geliyor.
Nereye attın acaba?
Neymar, Neymar, Neymar. Lan.
Oy senin.
Sıkıntı yok.
Oğlum mavi bendim değil mi? Pardon, bir anda karıştırdım.
Penaltı kaçtı. Bunlar Barcelona'yı mı almış?
Sorun yok, gel.
Aynen.
Dur dur dur. Tamam. Faul hoca. Al onu sen de o. Güzelsin.
Kimpembe. Benim adamım Kimpembe. Bunlar da partner mi oynuyor?
Koş. Kes. Gol. Bam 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 bam.
Bam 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 bam.
Acımıyoruz, yaslıyoruz.
Mbappe aşırdı böyle.
Acımıyoruz, yaslıyoruz.
Hepsi izledi be. Gol sevincimiz arkadaşlar. Kuzen hızlı başladık.
Ya bu ligler bizim için çok basit yani.
Gerçi biz, aynen yani. Biz de Şampiyonlar Ligi'nden geldik yani buralara.
Biz de boş değiliz, tamam.
Sahalara geri döndük diyebilir miyiz yani?
Rakip sıçtı. Rakip başladı.
Rakip harbi yani. Bence çıksın yani oyundan direkt.
Of, gördün mü çalımı?
Ya abi senin sevdiğin hareketler bunlar.
Yapma. Sen de.
Atağın yönünü bir değiştirelim şöyle. Hop la vur lan. Direkt bastım ama orada.
Arkaya kaçan ben. Oğlum, rakibi kaçırıyoruz.
Rakip çıkıyor galiba. Aynen.
Doktor Carlo, Doktor Carlo kaçıyor.
<laughs>
Doktoru yaptık.
Kuzen çok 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 güçlü.
Temizlikçi.
<laughs> Çok güçlü olduk biz ya böyle Paris Maris. Baksana rakip çıktı oyundan. Evet arkadaşlar ilk maçımız.
Bu ikili çok tehlikeli.
Aynen kuzen ilk maçımızı aldık 3 puan. Paris'le başlamıştık.
Çok hızlı gideceğiz, çok hızlı gideceğiz.
Aynen.
Birinci...
Bence çok güçlü olduk. Bir şey yapalım. Takımı rastgele yapalım.
Kanka bak orada. Bak yukarıda 1-0-0 yazıyor. O en az 50 maç kaybetmek istemiyorum. En az 50 maç.
Aynen. Tamamdır. Nasıl yapayım?
Hadi.
Kaç sağa gideyim?
Sağa gitme ya.
Rakam söyle. Sola mı gideyim?
Ya da sağa git, fark etmez.
Kaç gideyim?
4. 4.
1, 2, 3, 4. Of, <laughs> Japonya. Kaç yapayım?
6. Ne fark eder ki 6?
1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 yıldız. Kawasaki Front.
Oo, Kawasaki Front iyidir.
Yeni takımımız, hemen kadroyu kuralım burada. Takım idare eder.
Arkadaşlar seçmelerimizi yaptık. Değişik değişik enteresan enteresan takımlar geliyor. Japonya Ligi'nden Kawasaki takımı geldi ve rakip bulmuyor. Genelde buralarda hep Barcelona, Real Madrid, yani büyük takımlar kullanıldığı için büyük rakipler seçmemiz lazım biz de kendimize.
O yüzden aynen.
O yüzden normal takımdan devam edelim biz en iyisi.
Aynen kuzen. Kimi alalım o zaman? Kimi alalım? İngiltere'den
Bence biz Paris'le yenilmeme serisi yapalım.
yok, bence değişelim ya. Liverpool'dan oynayalım.
Tamam, değiş. Tamam, Liverpool'dan mı? Fark etmez.
Kırmızı şeytanlar. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızdan devam ediyoruz. Rakibimiz Fransa. Bir milli takım geldi.
Fransa.
Birden start.
Nedir amına hemen. Başlar başlamaz start.
Aynen. Bak gene bastı. Ne ayak oğlum bunlar?
Hem oynuyor hem de starta basıyor. Biz buna starta basmadan bir gol daha sallayalım kanka.
Aynen, çıksın hemen oyundan. Geç içeri. Lan nere lan?
Ben ona döşerim.
Oho! Salah dakika 2.
Ben ona döşerim.
Gol 1. Hadi bay bay o zaman Fransa.
Hadi çık. Hadi şimdi çıkabilirsin koçum.
Hayda, ne var bu rakipte? Daha starta basma şeyi yok zaten ya.
Aynen.
Hah. Sir Kennedy Dalglish. Maça hızlı başlayan taraf biziz. Fransa'yı hezimete uğratıyoruz. İki kişi bunlarda. Robinson biri.
Bas. Tamam, bizde. Bizde değil de yani. Şu an her an bizde olabilir.
Aa. Mane.
Nasıl kaçırıyorsun onu ya?
Mane.
Kaçırtma, bizim defans çok önerde. Kapat kapat, önünü kapat. Güzel. Sonuç güzel. Hadi oğlum.
Haydi bakalım, aldık topu orada, Gomez'le koş. Firmino'yla. Lan nere oğlum, oraya değil ya. Sol tarafta Jota boş ya.
<laughs>
Van Dijk iki kişiyi çarşamba pazarına gönderdi.
Ne ya? <laughs> Kaçırtma onu.
Tamam sende.
Bende.
O ne la, bizim adam sandım ben onu. O da mı kırmızı?
Kalecisi de kırmızı.
Ah!
Ah be Mane ya.
Elimizdeydi.
Abi Salah nerede ya?
Salah hiç <laughs> top gelmedi yani. Oralarda bir yerde ama.
Salah bir gol attı, ondan sonra kayboldu.
Salah harbi kayboldu piyasadan ya. Haydi bakalım ikinci yarıya doğru gidiyoruz. Çıkartalım şu rakibi artık ya. Çok bile kaldı. Bak bak bak.
Bence de.
Ne şimdi onlar abi? Topu kaptıracaksın orada.
Yiyeceğim bir kamyon dayak. Olay bu kadar işte ya.
Mane!
La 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 la.
Afrika'nın bağrından kopup geldi buralara. Aha penaltı.
Penaltı.
Rakibimiz çok sert oynuyor.
Hadi bunu da atma.
Biz de faturayı keseceğiz yani. İlk maç bir penaltı kaçırmıştım evet. Bakalım kime çıkacak. Bas koçum bas hadi.
Bu adam çok bekletiyor abi. Kriz etti adamı ya.
Korkunun ecele faydası yok ya. Bende mi yine? Ha buna.
Sende.
Bende. Ya bunu kaçırmam ya. Lan oğlum, bunu kaçırmam ya. Oğlum ne oluyor?
Haki kaçırmadım bunu da.
Arkadaşlar ikinci penaltım. O da karavana. Ama dönen top yani. Bunu istemiştik zaten biz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Biz acımıyoruz, yaslıyoruz arkadaşlar.
Diogo Jota. Bas koçum ya, bas ya.
<laughs> Dur oğlum. <laughs> Ben basmıyorum. <laughs>
Bas oğlum, neyin izliyorsun?
Tamam.
Ne var orada?
Mane sonunda bir gol attı.
Bir gol attı, bir gol attı.
Darman durman.
Hem de nasıl attı.
Darman durman ettik. Darman durman.
<laughs> Tamam. Offside yok mu? Yok. O her...
Aç kaleyi aç. Koman atamaz.
Bende değil ki. Ben bastım açmadım. İlk golümüzü yedik.
Bunlar kaç yaşında acaba?
Ne bileyim ya. Hadi oğlum, haydi oğlum.
Bak bak ortaya bak.
Pogba'ya bak.
Nasıl ya?
Pogba yiyor seni. Hayırdır, al şunu ya.
Aldık oğlum, rahat ol. Boom. İkinci maç da bitti arkadaşlar. 4-1.
Çok güzel. Evet bakalım, devam ediyoruz. Kimi alsak, kimi alsak. Bence bir Trabzonspor yapalım.
Trabzonspor rakip bulabileceğiz mi?
Buluruz ya. Canini.
Şu Canini yok mu Canini? Onun var ya ben ayaklarına
<laughs> Canini Ekuban.
Ulan beni kanser etti lan. Fenerbahçe maçında.
Ya hiç sorma ya.
Forvet diye almışız bunu.
Forvet diye aldık, ne çıktı?
Kof çıktı.
Fuß- und
Shakhtar Donetsk'i bir yaralım.
Shakhtar Donetsk Avrupa Kupalarında.
Könnte ein tolles Spiel werden.
Trabzonspor'umuz. Hop.
Wolf, die kennen den Begriff.
Ekuban kaleciyle baş başa. Ekuban. Ekuban. Açısı daraldı.
Durchaus nicht ungefährlich.
Canini'yi gördü.
Pas yer aradım ama.
Canini bildiğiniz üzere çok tehlikeli bir oyuncu Canini.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Spielt rüber zur anderen Seite.
Liverpool'dan daha iyi geldi.
Değil mi?
Yemin ederim.
Ballverlust.
Ama Ekuban'a baksana, basıyor abi. Firmino'dan daha iyi.
Das ist ein vielversprechender Pass.
Canini top istedi.
Korner.
Canini'ye gelmedi. Köşe vuruşu.
Ha buraya kesiyorum hareketler. Nere oğlum?
Nereye? Ha, sen mi kesiyorsun? Tamam.
Ecke kommt.
Canini arka direk.
Lan vursana lan.
Ah.
Chance ist nicht schlecht, aber sie machen im richtigen Moment zu.
Ah Canini ah. Canini yedin.
Da ist er alleine durch.
Bu arada Ekuban, Ekuban.
Da schießt er.
Ekuban.
Ekuban.
Eku. Ya abi bunlarla oynanılmıyor ki böyle ya.
Bu işin de bu sıkıntısı var işte.
Korner kesiyorum Canini'ye. Oraya kesiyorum. Yat.
Ecke kommt in die Mitte. Gefahr erstmal bereinigt nach dieser Hereingabe.
Uf.
Adamın kafasına vurdum, gördün mü?
Ecke.
Canini'den şey hareketler kes.
Ecke kommt rein.
Canini.
Vorne der Ballgewinn.
Berat. Berat Özdemir. Berat Özdemir.
Bum! Yaranzi.
Seni tebrik ediyorum kuzen. Müthiş bir gol attın yani. Adam hayatında böyle bir gol atmamıştır yani gerçekte de.
<laughs>
Und damit Ja, energischer Vorstoß.
Aa, penaltı.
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 Bunu at, bunu at artık bir zahmet.
Richtig schlimm werden.
Bu sefer sen.
Ben atıyorum. İzle.
Ekuban.
Atamayacağım buna.
Donets'e karşı ikinci golümüz yolda geliyor. Vurdu ve gol oldu.
La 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 la.
Caleb Ekuban. Trabzonspor 2-0 öne geçiyor.
10 kişi.
Caleb Ekuban.
Jetzt wird's gefährlich. Immer noch diese Aktion jetzt. Die Abwehr muss weiter wachsam sein.
Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür yatırdı, kaldırdı, yatırdı, tekrar attı.
Bam bam bam.
Trabzonspor fırtına gibi geldi. Adım adım 4. lige doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Ah Trabzonspor. Ha böyle oynasam var ya.
Vallahi. Geç ortaya.
Kes.
Hereingabe in die Mitte.
Ya vur da ya.
Yapıştıramadık bir türlü ya.
Denk düşmedi.
Chance zum Konter jetzt.
Gir.
Benim aynında bir bel kemiği olduğumu unutmuşlar kanka bunlar. Aynı zamanda.
Aynen. Ya bırak bu şovları Marlos.
Bunlar boş işler koçum. Ha buradan gol atarız sana şimdi biz.
Lan
Senin ananı s**eyim canını.
Atamıyor lan adam, kesiyoruz kesiyoruz. Yaktın bizi canini.
Da ist die Chance.
Uğurcan. Ah. Dışarı çıktı sandım top bir ara.
Uğurcan, Uğurcan.
Spielausgang bringt ihnen aber vielleicht ein wenig Selbstvertrauen zurück.
Uğurcan. Bir gol attın şerefsiz. Aga Canini çok isteksiz oynuyor ya. Kendini hiç vermiyor oyuna.
Das war natürlich kein guter Pass.
Nerede bu Abdullah Avcı?
Ganz alleine.
Ha buna son bir faul yapayım.
Da ist das Tor.
O kadar gol kaçırdı Canini bugün arkadaşlar. Bayern Münih Fransa'ya karşı. Mbappe'li Fransa, Lewandowski'li. Ulan niye oynamıyor şimdi? Lewandowski'li Bayern Münih.
Gegen Bayern München.
Bayern München.
Bunlar 3 kişi mi la?
Bilmiyorum ki.
Goretzka. Und jetzt Lewandowski. Lewandowski flankt. Da ist Hugo Lloris natürlich da. Flanke erstmal weggefaustet. Und da ist der Ball wieder weg. Jetzt Thomas Müller. Goretzka.
Yapıştır.
Gol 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 Gol.
Goretzka vurdu, gol oldu.
Acımıyoruz, yaslıyoruz.
Gol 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 Coca-Cola.
Passen. Robert Lewandowski. Lewandowski! Und damit ist der Aufstieg wirklich in greifbarer Nähe.
Lewandowski, acımıyoruz, yaslıyoruz.
Und jetzt nur nicht nachlässig werden. Das Spiel ist noch lang, es kann noch so viel passieren.
Robert Lewandowski ile skoru 2-0'a çıkaran golü attık.
Spielstand 2-0. Läuft es natürlich für sie. Da Lewandowski Platz.
3 mü geliyor?
Lewandowski, den muss er machen. Und den hält der Torhüter fest.
Çarşı pazar.
Karışır.
Zur Pause eine ja, alles im Griff. Wir gehen rein in Durchgang 2. Da passt er auf.
Griezmann.
Coman.
Haydi topu kapıyoruz orada.
Aber Mbappé. Er holt sich den Ball.
Kaptık hemen. Hemen sen söylersin, ben yaparım kanki.
Vielleicht die Konterchance. Da ist die Chance. Den muss er machen, oder?
Oğlum.
Ja, Wolf, da war er alleine durch.
Bunlar atamıyor aşırtma.
Die Nerven. Coman.
Aynen öyle, onu fark ettim şimdi ya.
Abgefangen von Pogba.
Ah be. Geçmedi. Koş.
Sané.
Offside.
Yok offside.
Yokmuş.
Jetzt Robert Lewandowski. Sané. Das muss das Tor sein. Und da ist das Tor.
İş bitiriyoruz burada ya.
Diese Mannschaft zeigt sich heute wirklich in absoluter Bestform.
İş bitiriyoruz.
Coman mı Sane mi?
Sane.
Sane.
Genauso müssen sie weiterspielen.
Sana ne?
Das heute hier ganz souverän.
Sana ne? Sana ne?
Spätestens jetzt wird es eine ziemlich klare Angelegenheit.
Hayda.
3:0. Ja, das ist fast zu durchsichtig, dieses Zuspiel. Weg ist der Ball. Fairer Einsatz hier.
Her gol attıktan sonra bir şarkı uyduruyoruz o zaman.
Hadi bakalım.
Die Bayern im Vorwärtsgang.
Yeni bir challenge mı doğuyor?
Yeni bir
Riesenchance.
Gol atmak <laughs> istemiyorum.
challenge doğuyor.
Ball ist weg. Gefahr erstmal bereinigt. Halbe Stunde.
Bak.
Pogba.
Lan al şu topu lan.
Ballgewinn, gefährliche Position. Lewandowski jetzt. Lewandowski, den muss er machen.
Al sen at.
Ein unfassbares Tor.
<laughs>
Sana ne? Sana ne?
Heute schon für den Aufstieg gerettet.
Ölüyordum.
Dieses Team will
Sana ne, sana ne, düşüyorsun gözlerde.
anscheinend wirklich auf Nummer sicher gehen.
<laughs> Sane'yle o şarkı var kanka, başkasıyla atsam başka gerçekti.
Tamam kanka, bir şey demedim.
4-0, wirklich eindeutig.
<clears throat>
Effektiv dieses frühe Pressing. Sie erobern den Ball. Das ist riskant, wie er hier reingeht. Die Chance für Leroy Sané.
Abi Sane'yle çok attık, olmuyor.
Tamam, hemen başkasıyla atalım. Ölüyordum sandım ya.
Kabil. Maç bitti.
Mbappé.
Başka maçlarda yaparız.
Und jetzt haben sie den Ball.
Bitmeden atayım gel.
<clears throat>
Ganz kurze Nachspielzeit nur. Eine Minute gibt's hier zusätzlich.
Geç içeri.
Çift X Müller.
Flanke von Robert Lewandowski. Super Aktion von Hugo Lloris. Und das war's jetzt.
Bitti.
Die Saison ist nicht vorbei, aber der Aufstieg
Korner.
Top çıkmadı ki.
steht jetzt natürlich fest.
Evet. Çıkmayı garantiledik bu maçla.
Mehr nehmen. Gratulation.
Aynen arkadaşlar. Şampiyonuz. Büyük ihtimalle değil. Kesinlikle şampiyonuz.
Haydi bakalım. Bir üst lige çıkmaya az kaldı.
Arkadaşlar final
Bir puan.
maçından
Fußballfans, willkommen hier zu diesem Spiel.
Bir puan yetiyor bize. Yine rakibimiz
hepinize selamünaleyküm.
Wolf
Nereye gidiyorsun?
Fransa.
und Frank Buschmann. Wir übertragen heute ein Spiel aus den Online-Saisons,
Pardon.
<laughs>
in dem schon vorzeitig der Titel vergeben werden könnte.
Yardırmış gidiyorum.
Das dürfte eine hochinteressante Begegnung werden, Buschi.
Hacı bir puan lazım bize. Bir puana garanti çıkıyoruz yani zaten.
Sie bräuchten heute einen Zähler, dann wären sie zu diesem Zeitpunkt bereits Titelträger und das ist das Ziel.
Hatta kupayla çıkıyoruz. Çıktık zaten de. Kupayla çıkıyoruz yani.
Ist somit eine spannende Geschichte heute.
Çupamızı verin la.
Darf vielleicht am Ende der Partie schon gefeiert werden. Ich halte das für realistisch.
Bizim rakibimiz kim ya? Yine mi Fransa?
Fransa.
Haki bizi yenecek he mi bu?
Ball jetzt bei Griezmann. Ballverlust hier durch Griezmann.
Hiç sevmediğim saha yapısında oynuyoruz şu anda.
Ah, der ist zu lang, den holt sich der Torhüter.
Alırsın onu.
Dybala.
Tak.
At o zaman.
Oh, viel Platz jetzt.
Ronaldo.
Und sieht es damit sogar noch besser aus. Ein noch komfortableres Polster. Es riecht. Klasse Flanke. Schöner Pass.
Ne yaptı şimdi bu?
Da passt das super auf und hat den Ball.
Ne yaptığından kendinin bile haberi olmayan bir oyuncu.
Abi toptan çıkmıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Ver lan şunu.
Lenglet.
Bas.
Bekliyorum ben orada. At şu topu bana.
Da ist Pogba.
O top sende.
Sinir oldum buna.
Mbappé.
Az, yavaş ağır gir. Ağır gir üstüne.
Starke Aktion, er lässt den Verteidiger stehen. Das muss es sein.
Sen adamın önünü kapat.
Sie kassieren das Tor.
Abi adam değişik bir şey çıktı ya.
Würde es noch zum Titel reichen?
Abi bir şeyler yapıyor kafasına göre.
Frage. Es ist eng.
Top alamadık adamdan.
Sie müssen aufpassen, das ist kein Selbstläufer.
Arkadaşlar rakibimiz oyundan çıktı. Puan verdim bize.
Bilmem, bakmak lazım. Vermesi lazım.
Yani vermesi lazım. Yani bir üst lige kupayla çıkmamış olmamız lazım diyecektim ki evet çıkmışız.
Kupayı almış mıyız?
Kupayı da almışız. Kupa gösterisi yapacaktık.
Çupamızı verin bizim çupamızı.
Kupa orada duruyor arkadaşlar. Evet, bir tane kupamız orada.
Arkadaşlar videomuzu izlediyseniz ve gerçekten videomuzu beğendiyseniz gerçekten beğenin ve abone olun.
Beğendiyseniz evet.
Abone ol. Abone ol.
Evet arkadaşlar.
Abone ol oğlum adam.
Abone. Aboneyim, abone. <laughs>
Cebimde ballı lokma tatlısı, aman hani hayırdır. Aboneyim abone, bilekleri cebimde ballı lokma tatlısı, aman hani hayırdır. Aboneyim abone, bilekleri cebimde ballı lokma tatlısı, aman hani.